Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamberimizin izinden giden kırk sahabe serisinde Beyan Yayınları Abdullah İbni Mesud'un hayatını anlatırken onun nasıl Müslüman olduğuna dair İmam Zehebi'nin Siyer-i Alam-ı Nübelası'ndan ve İbn Sa'd'ın Et-Tabakatül Kubrası'ndan şöyle bir kıssayı nakleder. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu demiştir ki, ben genç bir delikanlıyken İbni Ebu Muayt'ın, yani müşriklerin önde gelen kimselerinden birisidir bu kişi, koyunlarını güderdim. Sonra bir gün Muhammed Aleyhisselam yanında arkadaşı EBUBEKİR'le beraber radıyallahu anh yanıma geldi ve ey genç, bize ikram edebileceğin bir süt var mı diye sordu. Ben de koyunların kendime ait olmadığını, bu koyunların İbni Ebu Muayt'a ait olduğunu söyledim ve bana ait olmayan bir şeyi veremeyeceğimi ifade ettim. Muhammed Aleyhisselam da bana dedi ki, peki senin koyunların içerisinden sütü olmayan bir koyun var mı? Ben de olduğunu söyledim. Onu bana getir dedi. Ve ben koyunu getirdiğimde Muhammed Aleyhisselam bir dua etti. Nitekim burada Kur'an-ı Kerim okuyor Muhammed Aleyhisselam. Ve koyunun memelerinden sıvazlamaya başlayınca ve koyunun memelerini sıvazlamaya başlayınca koyundan süt akmaya başladı. EBUBEKİR ise içi oyuk olan bir taş getirdi ve sütü buraya sağdılar. Böyle olunca EBUBEKİR radıyallahu anh ondan içti ve ben ondan içtim. Bunun üzerine Muhammed Aleyhisselam'a dedim ki, o okuduğun neyse onu bana da öğretir misin? Muhammed Aleyhisselam da dedi ki, sen öğretilenlerdensin dedi ve başımı sıvazladı. Böyle olunca ben İslam'a girmiş oldum ve bizzat Muhammed Aleyhisselam'ın ağzından yetmiş tane Kur'an suresini aldım ki hiç kimse benimle o sureler konusunda bir tartışmaya giremez. Yani o sureleri en iyi bilenlerin başında ben geliyorum demiş oluyor Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu. Velhamdülillahi Rabbil alemin.